Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ıspanak kavuracağım arkadaşlar. Akşam yemeğinde ıspanak var. Onu göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Böyle yaparsanız çok güzel oluyor. Şimdi başlayalım yapımına. Ben burada üç tane soğanım var. Küçük küçük arkadaşlar. Büyük değildi soğanım. üç tane. Yarım çay bardağından birazcık az sıvı yağım vardı. Onu döktüm. Kavuruyorum arkadaşlar şimdi. bir kilo ıspanağım var arkadaşlar. Ispanağımı yıkadım, güzelce doğradım. Temizledim, doğradım, güzelce hazırladım. Şimdi soğanım kavrulsun, göstereceğim arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar ıspanağı. Bir de böyle yapın, deneyin arkadaşlar. Evet kardeşlerim, soğanım kavruldu. Yeterli bu kadar. İçinde de biraz gözüksün arkadaşlar. Şimdi domates biber karışım salçam var arkadaşlar. Ondan dökeceğim. Şöyle az daha dökeyim. Şu salçamızı güzelce kavuralım ki çiğsi olmasın arkadaşlar. Midemiz yanmasın. Böyle güzel kavurduğumuz zaman yemeğimiz de güzel olur. Yeterli bu kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şimdi kavruldukça inecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini koydum ıspanağımı. Şimdi biraz çeksin kendini. O zaman karıştıracağım arkadaşlar. Evet kardeşlerim. Ispanağımız çekmiş. Suyunu salmış. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Haşlamıyorum. Kimisi suda haşlıyor. Ondan sonra kavuruyor. Ben böyle çiğden kavuruyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şimdi suyunu çeksin arkadaşlar. Ben içine kıyma falan atmıyorum. Sadece soğan, salça, Ben böyle, bir de böyle deneyin arkadaşlar. Ispanağımıza bakalım arkadaşlar. Oo, çok güzel pişmiş arkadaşlar. Şimdi yumurtamızı kıralım. Ben fazla yumurta sevmiyorum arkadaşlar. İçine iki tane kıracağım. Yeterli. Şimdi önce tuzunu bir atalım. Salçanın tuzu var ama şöyle az daha atalım tuzunu. Fazla da tuz atmayın. Böyle az daha pul biber. Yeterli. Altını kısalım. üç diş sarımsak rendeledim arkadaşlar. Birazcık tuz attım içine, böyle ezdim. Zaten rendeledim. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kase yoğurdumun içine döktüm sarımsaklarımı. Süzme yoğurt değil arkadaşlar. Kendi mayaladığım yoğurt. Şimdi ıspanağımızın yumurtasını kıralım. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımı kırıyorum. Yumurtalarımı yıkadım. Kendi tavuklarımın yumurtası arkadaşlar. Organik. Kendim yetiştiriyorum tavuklarımı. Şöyle üzerlerini delelim. Ben fazla yumurta sevmiyorum arkadaşlar içinde. Yeterli bu. İki tane yumurta. Şimdi üzerine kapatıp yumurtalarım pişsin. Altını kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ıspanağımız pişti. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi sarımsaklı yoğurdunu dökmeyeceğim arkadaşlar. Çok sıcak, kesilir. Güzel bir şey olmaz. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar ıspanağımı. İnşallah sizler de yapar memnun kalırsınız. Hepinize afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hepiniz Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.